Merhaba gençler, bir geometri dersiyle daha birlikteyiz. Bugün söz verdiğimiz gibi çemberde uzunlukta yeni nesil sorulara başlıyoruz. Çok önemli bir şey biliyorsunuz yeni nesil. Şimdi iki ders boyunca bu ilk dersimiz yeni nesil örnekler çözeceğiz. İyi takip ediyoruz. Hadi başlayalım. İlk yeni nesil örneğimizde gençler şekilde bir lastiğimiz var. Kare prizma şeklinde iki tane de takozumuz var. Tabii bu şekle biz karşıdan baktığımızda ne görüyoruz? İki tane kare ve bir tane çember görüyoruz. Yani bizim konumuzla alakalı çember sorusu. Şimdi bunun modelini çizdikten sonra bakın şunların kenarlarına iki demiş. Bunun karenin kenarlarına x demiş. Şu noktalarda teğettir demiş. C, T ve K noktalarında bakın şurası C, şurası K. Bu noktalarda teğetmiş. C O K açısı da doksan dereceymiş. Yani şunu çizdiğimizde bu aradaki açı kaç derece olacak? doksan derece olacak. Burası on dört ise demiş. Verilenlere göre şunun bir kenarı, yani ön yüzden baktığımızda karenin bir kenarı nedir diye sormuş. Şimdi şeklimizi biraz kenara alıp küçültüp bunu modellersek yeni şekilde. Üniversite sınav sorularında da böyle gençler. Diyelim ki şekli kullanamadınız. Bakın burada çok siyahlar var. Gerçekten yeniden çizmeniz üç beş saniyenizi alır. Mutlaka yapın bunu. Orijinal şekil üzerinde çalışamıyorsanız ki çalışabildiğiniz sorular da var, çalışamayacağınız sorular da çıkabilir. Çalışamadığınızda hemen şöyle çala kalem iki kare bir çember çizip olayı modellemeye çalışacaksınız. Şimdi şeklimizi biz modelledik. Ne diyor bana? Şöyle çekiyorum bakın. Şu noktalarla birleştirdiğimde biraz önce söyledik. Arası doksan derece olacakmış. Bunu soru vermiş. bir, iki. Başka ne vermiş? Şunun on dört olduğunu vermiş bize. Başka ne demiş? Bu karenin kenarları iki, bu karenin kenarları da x'tir demiş. Bu verilenlere göre neyi istiyor bizden? Şuradaki x nedir diye sormuş. Şimdi bakın soru çok orijinal bir soru. Dikkatli takip edin. Şuradan ben yukarı doğru bir tamamlama yaparsam, bakın şu şekilde tamamladım. doksan dereceliğe dikkat edin. Yani kısaca bir dikdörtgen oluşturdum şu yapı içinde gençler. Şunun on dört olduğunu biliyoruz ama şimdilik duralım orada. Buraya ben alfa dediğimde, buraya beta dediğimde bakın doksanların sayısı fazla ya. O yüzden benzerlik düşüneceğim. Burası alfa, burası ne olur? Beta olur. Fakat burada benzerliğin de ötesinde eşlik var. Neden? Bu doksan ile bu doksan yarı çapı görüyor. İkisi de aynı kenarı gördüğü için bunlar nedir? Eş üçgendir. Yani ben buradaki alfaya n dediğimde şuradaki alfada ne olmalı gençler? N olmalı. Peki tamamı on dörttü bunun. Buraya ne kaldı? on dört eksi n kaldı. O zaman burası on dört eksi n ise burası da nedir gençler? on dört eksi n olur. Çünkü bunlar eş üçgen. Alfalar, betalar aynı kenarı görecek. Onu neye göre söyledim? Şu yarıçaplardan dolayı söyledim. Yarıçaplar eşit.
Peki şimdi başka ne yapabiliriz? Şurada bir teğet noktası görüyorum. Merkezden teğete daima dik indiririm. İndirdik. Bakın bu uzunluğa ne yazacağım? Dikkatli bakın şu şekle. R deyip de şekilde çok bilinmeyene dönüştürmeyeyim şekli. Buraya da n cinsinden yazabilirim. Bakın on altı eksi n yazabiliyoruz. X'i düşünmeyin şimdilik. Şurası on altı eksi n ise bu da ne oldu? on altı eksi n. Yani bizim çemberimizin yarıçapı on altı eksi n. Üç kenar doluysa nihayet atma hakkımız var. Üç kenar doluysa atabiliyoruz. Nasıl atabilirim? Mesela ben buraya altı desem. Bakın buraya altı desem. on eksi altı ne oldu? on altı eksi altı ne oldu? on. Bu tuttu. altı verdim n'e. on dört eksi altı ne oldu gençler? sekiz. altı, sekiz, on üçgeni tuttu. Demek ki n kaçmış? altı. Burası kaç oldu? sekiz. Şimdi şu uzunluğun da yarıçapın on olduğunu bildiğime göre bakın şu çizgi on. E burası on olacak. Aynı şekilde bir dikdörtgen yapmıştık en başta. Buraya da ne kaldı diyoruz gençler? on olacağı için dört kaldı diyoruz. Bizden de zaten şunun bir kenarını istiyor. Diğer bir yeni nesil sorumuz gençler. Diyor ki bize C D boyunca ben şu kapağı aşağıya katlıyorum. Bu verilenlere göre C D'nin A B'ye oranı nedir? Şimdi bakın şurada ben katlanmamış halini çizersem en son şekilde çalışın diyorum. Genelde tavsiye ediyorum katlama sorularında. Bu iki şekil birbirinin aynısı olacağı için, eşi olacağı için buraya n, buraya n dediğimde bakın çemberin yarıçapını kaç n bulduk gençler? iki n. Sağa sola yarıçaplar çizerek dik üçgen yapabiliyoruz demiştik daha önceki sorularda. Bakın bu yarıçapı çizdim. Dik üçgen elde ettim. Bu dik üçgeni kesinlikle tanıdınız. Doğru mu gençler? Tanımayan kalmasın. N iki n hipotenüs dik kenarın iki katıysa bu otuz altmış doksan üçgenidir. Yani burası altmıştır. altmışın karşısı ne olur gençler? N kök üç olur diyoruz. E burası n kök üç ise bu da n kök üçtür. Şunlar zaten iki n olarak söylemiştik. Yarıçap çünkü. Bakın şuraya iki n dedik. Şimdi istediği oranları yazalım. C D iki n kök üç bölü A B dört n. Sadeleştirdik. Ne kaldı gençler? Kök üç bölü ikidir. Bizden istenilen oran diyoruz. Çok güzel dizayn edilmiş bir soru. Gördüğünüz gibi arabanın göstergelerini vermişler. Şimdi burada yeni şekil çizmek yerine bunu da sıra dışı çok sevimli olmayan bir renkle çözmeye çalışalım. Şöyle sarı rengimizi kullanalım. Burada çemberler birbirine teğet. Verilenlere göre diyor. Bir sürü şurada tantana yapmış ama biz önce biliyoruz ki çemberler birbirine teğetse üç noktayı birleştirmem lazım ve üç nokta soruları daima dik üçgen çıkartır demiştik. O zaman hiç daha soruyu okumadan önce doğru çizgilerimi çiziyorum. üç noktayı birleştirdik, üç noktayı birleştirdik. Neydi bu noktalar? Merkezler ve değdikleri nokta. Merkezler ve değdikleri noktaları birleştirdik. Buraya kadar sorun yok. Şimdi okuyalım. Küçük dairenin çapı sekiz. O zaman yarıçapı dört. Büyük dairenin eş olanların çapı on iki, yani yarıçapı altıymış. altıları yerleştirdik.
Verilenlere göre diyor şu çerçevenin diyor çevresi en az ne olur? Niye en az diyor? Teğet olduğunu söylemek için. Yani bunu biraz daha böyle açıktan büyük bir çerçeve şeklinde de alabiliriz. En az olması için ne olması gerekiyor? Teğet. Ama işimiz bitmedi. Dikkat edin. üç nokta yaptık. Güzel. Merkez ve teğet var. Dikindiririz. Merkez ve teğet dikindiririz. Merkez ve teğet dikindiririz. Bunlar da hep yarıçap olduğu için yarıçapı boş bırakamam gençler. Bir yerde yarıçap çizgisi varsa mutlaka üzerine rakam ya da harf yapıştırmalıyım. Şimdi teğetleri de bitirdik. Ama hala soru bitmedi. Biz şimdi ne demiştik? üç nokta sorularında dik üçgen yakalamamız lazım. Şu an burada bir dik üçgen yok. Biz o dik üçgeni nasıl yapabiliriz? Şuradan çizerek. Neden? Tabanı olan bir ikizkenar mı gençler bu? on, on, on iki. Bakın tabanı var. Hemen tabana dikindiriyorum ve tabanı ikiye bölüyorum. O yüzden tam buraya geldi bu dikme. altı onu tanıyor muyuz gençler? altı, sekiz, on üçgeni. E şunun tamamı kaç oldu bakın? on iki. altı da burada var. Dikkat edin on iki burası. Kalemin ucunu takip edin. Bakın on iki şu uzunluk şuraya kadar. altı da buradan geldi. Ne oldu gençler burası? on sekiz. Peki şu uzunluğa bakalım. altı burası, on iki burası, altı burası. Ne oldu gençler? yirmi dört de buradan geldi. Bizden istediği şey bu dikdörtgenin çevresi nedir diye soruyor. yirmi dört, on sekiz daha kırk iki yaptı. iki katını alıyoruz. seksen dörttür diyoruz bunun çevresi. Bu yeni nesil sorumuzda da gençler dikkat ederseniz teğetler var. Bakın D'den çizilmiş teğetler, F'den çizilmiş ve A'dan çizilmiş teğetler var. Ne demiştik gençler teğetlerde? Teğetlerin kesim noktasıyla merkezi birleştirip açıortay yapabiliriz. Ya da şu teğet uzunlukları birbirine eşit olur, bunu kullanırız demiştik. Şimdi burada teğet uzunluklarının eşitliğini kullanıyoruz. Bunlar ne oldu? Birbirine eşit. Aynı şekilde şunlar da birbirine eşit oldu. yirmiye yirmi, otuza otuz dedik. Peki sonra şu uzunluk komple bu uzunluğa ne olacak? Eşit olacak. Neden? Bunlar da çünkü teğet. Bakın A B teğeti ve A C teğeti doksana doksan olacak. Bizim buradaki x'te ne oldu diyoruz? altmış oldu diyoruz. Şekilde kenarları paralel olan ve seksene yüz seksen olan bir masa var ve şu kenarlarda birbirine eşitmiş gençler. Yani bu bir ikizkenar yamuk. Bakın bu iki kenar birbirine paralel diyor. seksene yüz seksen ve şunlar da birbirine eşittir diyor. Soru bunları vermiş. O zaman bu bir ikizkenar yamuktur dedik. seksene yüz seksen. Şimdi bunun üzerinde çalışma şansım olmadığı için aslında çalışılabilir. Çok çünkü karışık bir soru kalıbı değil bu. seksene yüz sekseni yazdık. Çemberimizi çizdik. Ama tavsiyem dediğim gibi sınavda olsa böyle bir soru bunun üzerinde çalışın gençler. Söylediğim gibi çok kötü değil. Şimdi bana diyor ki bu verilenlere göre diyor bu bir ikizkenar yamuk. Çemberin Çapı nedir? Örtünün çapı nedir diye soruyor. Bunu iki yöntemle çözmüştük gençler daha önceki sorularımızda. Ben şimdi burada kısa yöntemi kullanacağım. Bir kere bunların kırk kırk olduğunu hatırlıyorsunuz umarım. Benzer bir örnek çözdük. Bir daha anlatmayacağım o kalıbı. Bakın şunlar kırk kırk olur. Aynı şekilde bu da kırktır. Şu açılar eşit olduğu için doksan doksan olur. Aynı şekilde bunlar da doksan doksan olur. İkizkenar yamuk da bu şekilde aynı açıyla geldiği için şunlar ve şunlar nedir birbirine eşittir diyoruz. Şimdi buradan sonra yarıçapı bulmak için ne yapacağım? Teğetlerin kesim noktasıyla merkezi birleştiriyorum. Açıortay oluyor. Teğetlerin kesim noktasıyla merkezi birleştiriyorum. Açıortay oluyor. Paralel doğrular arasından çıkan, paralel doğrular arasından çıkan açıortaylar diktir. Paralel kenarda bunu göstermiştik. Önceki dersimizde de buna benzer bir soru yapmıştık zaten. Dikkatli bakın o videoya tekrar. Peki şunu bulduk, ne yapacağız? Teğet var. Teğete dik indiriyorum. Hatta bunu kafadan yapın demiştim size yarıçapı bulmak için. Çok ideal bir yöntem. Çok hızlı sonuç buluyorsunuz. Bakın buraya da ben R dediğim zaman R'nin karesi eşittir kırk çarpı doksandır diyoruz. Bu da nedir? otuz altı çarpı yüz olur. otuz altı altı olarak çıkar. yüz on olarak çıkar. Biz de yarıçapı kaç buluyoruz gençler? altmıştır diyoruz. Ama dikkat edin, bizden çapı istiyormuş. Aman düşmeyin buna. Yarıçap altmış ise çap da ne olur? yüz yirmi olur. Bizden istediği bu. Bu örneğimizde de gençler şekilde çember yayı şeklinde bir köprümüz var. Çember yayı şeklinde bir köprümüz var. Şu uçlar arası dört, şurası bir olarak verilmiş. Bakın tam tepe noktası yalnız burası çemberin. Ona dikkat. Bu verilenlere göre çemberin yarıçapı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu şeklin üzerinde çalışabiliriz artık. Çok da kötü değil. Şöyle ben bunu bir çembere tamamlasam. Peki ne yapacağım gençler? Burası tam tepe noktası olduğu için şunu uzatırsam bu çaptır. Peki çap te, kirişi nasıl böler? İkiye böler. Dikkatli bakın. Şunun üzerinde bir merkez alıyorum. İyi takip edin. Merkez şurası değil. Dikkat edin. Şunun üzerinde bir merkez aldım. Merkezden şu yarıçapı çizdim. Buraya A dedik. Şu yarıçap A artı bir ise bu yarıçapta ne olacak gençler? A artı bir olacak. Bakın orijinal şeklin üzerinde çalıştık. Biraz karıştı değil mi? Yani hemen şurada bir çember çizip çözebilirdik aslında. Bu da size artık bir ders olsun. Şimdi dikkatli takip edin. Tabi burada merkez burası mı burası mı kafanız karışabilir. Orijinalini çizseniz bu bir ve dörtten dolayı bunu çok yukarıya yakın çizersiniz ve onun merkezinin şurada bir yerde olduğunu algılayabilirsiniz zaten. Şimdi buraya A dedik. Yarıçap A artı bir, yarıçap A artı bir. Şu dik üçgene kaldık. Bu dik üçgende Pisagor'u yapıyorum. A artı birin karesi eşittir A kare artı dörttür diyoruz. E bunu açarsak bakın ne oldu? A kare artı iki A artı bir eşittir A kare artı dört. A kareler sadeleşti. iki tane A eşittir üç çıktı. Bir tane A'yı kaç bulduk? üç bölü iki. E bizim yarıçapımız A artı bir'di. Yani üç bölü iki artı bir'dir. O da ne çıkar bakın? beş bölü iki'dir. Evet gençler, şekilde bir lastiğimiz var. Bir çukurun içine düşmüş. Çukur dememiştim ama bunun benzeri üniversite sınav sorusu olarak geldi. Çukur gibi düşünün. Bunu çukurun içine düşmüş. Bunun derinliği on metreymiş. Buna göre diyor lastiğin yarıçapı nedir diye sormuş. Şimdi ben şurada yine o güzel sevdiğimiz rengimizi alalım. Şöyle çekelim. Burası R. Şuradan indirdim. Teğete dik indirdim. Dikkat edin. Bu da R. E şurası kırk ise kaç kaç bölündü gençler? Şöyle çektiğim zaman yirmi yirmi. Şurası ne olacak gençler? Bakın burası on ise burası ondur. Buraya kalacak uzunluk nedir? R eksi ondur. Bakın burası ne oldu? R eksi on. Üç kenar doluysa atma hakkımız var artık. Şekli şuraya da çiziyorum. R eksi on burası. Şurası yirmi. Burası da nedir? R'dir. Üç kenar doluysa atıyoruz. Tutmazsa Pisagor yapacağız yine ama burada tutacak bu ihtimalle. Hangi yirmili özel üçgenimiz var? on beş, yirmi, yirmi beş. Bakın R'ye yirmi beş verdiğim zaman yirmi beş eksi on ne yaptı? on beş. on beş, yirmi, yirmi beş üçgenimiz tuttu. Dikey kesitinin yarıçapı. Dikey kesitinin yarıçapını da bulmuş olduk. yirmi beştir diyoruz. Bu sorumuzda da gençler bir tane kabımız var büyükçe. Ağız kısmı bakın daire şeklinde ve üç tane de şekilde gördüğünüz gibi bardağımız var, birbiriyle eş. Bunların alt kısımları, yani şu gösterdiği kısımlar birbirine içten değiyor. Teğet ve hepsi özdeş. Şuradaki çemberler itibariyle bunun etrafını saran da başka bir çember. Soruda bahsetmiş. Şimdi bunları biz modellersek, yani burada artık kesinlikle çalışma şansınız yok. Gördünüz mü? Mutlaka çizmemiz gerekiyor. Şekli modelledik. Bir tane dışta büyük çember, şu alt kısmından bahsediyorum. Bunların da içinde üç tane küçük çemberimiz var. üç de birbirine özdeş. Bardakların çapı altıdır diyor. Bakın bardakların çapı altıdır. Buna göre büyük kabın şuradaki çapını bana bul diyor soru. Şuradaki çapı istiyor benden. Çemberler birbirine teğet. Hemen üç noktaları çiziyor. Bakın üç noktaları çizdik. Bunun çapının altı olduğu verilmiş. Aman dikkat, yine çap, yarı çap oyunu yapmışlar. O zaman şunlar üç üç oldu. üç nokta sorularında ne çıkar dedik? Dik üçgen çıkar. Ama dikkat edin, bitmedi üç nokta. Neden? Bir tane daha üç nokta kaldı. Biraz düşünün, görebilecek misiniz bakalım. Bir tane daha üç nokta kaldı. Hangisi o? İşte şu nokta gençler. Bakın şu eş çemberlerin biriyle büyük çemberde şu noktada teğet, doğru mu? O zaman merkezler ve değdikleri nokta yine birleştirilmeli. Birleştirdik. Aynı şey bunun içinde geçerli. Bakın yine birleştirdik. üç nokta değdikleri yer ve merkezler ve yine üç nokta.
Birleştirdik. Şimdi üç noktaları yaptıktan sonra şu mavinin eşkenar olduğunu gördünüz bence. E bu eşkenar ise şu uzunluklar da birbirine eşit olduğu için bunların her biri nedir gençler? otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. yüz yirmide altı varsa otuzda ne olur? Bunun kök üçe bölünmüş hali. altı bölü kök üç ne yapar gençler? iki kök üç yapar. Yani şu uzunluğa ben iki kök üç yazabilirim. E burası iki kök üç, şurası üç ise büyük çemberin yarıçapı ne oldu gençler? iki kök üç artı üçtür diyoruz. Bizden de zaten büyük kabın çapını istiyormuş. Yarıçapını değil. Bunun iki katını alıyoruz yine. Aman düşmeyin derken düşüyoruz. Öyle bir durum. Büyük kabın çapı ne oldu bakın. Şu boydan boya yarıçapı bu olduğu için bunun iki katıdır dedik. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Çemberde uzunlukla ilgili yeni nesil soruların ilk dersini bitirdik. İkinci derste yine kaldığımız yerden yeni nesillere devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.